Sen de İshak.
Eyvallah beyim.
Ya Rabbi, Yüce kitabında, ey insanlar! Size Rabbinizden öğüt ve şifa ve müminlere hidayet ve rahmet gelmiştir buyuransın. Ya Rabbi, biz Kur'an'da müminler için şifa ve rahmet olan ayetleri indiriyoruz diyensin. Ya Rabbi, hastalandığımda bana şifa veren Allah'tır ayetini indirensin. Ya Rabbi, de ki Kur'an inananlar için hidayet ve şifadır diyensin. Ayetlerinden güç alarak sana yalvarıyorum. Senin rızan için mücadele eden bu kuluna şifa ver. Adaletini yaymak için çekmediği çile kalmadı. Zalimler ona tuzak kurup zulmettiler. Şimdi sen ona merhamet eyle. Zalimin zulmünü vücudundan def eyle. Onun için çalışan şifacılara yardım eyle.
Ya Rabbi, erler içindeki Tuğrul'una sahip çık. Onu sensiz bırakma. Onu ve neslini İslam'ın kılıcı eyle. Onu ve neslini cihana hükümdar eyle. Ya Rabbi, sana El Şafi isminin hürmetine yalvarıyorum. Bu yiğit kuluna rahmet eyle, medet eyle, derman eyle. Ya Şafi, Ya Allah, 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 Ya Şafi, Ya Allah. Hu Allah, Hu Allah, Hu Allah, Hu.
Beyim, beyim. Allah'ım, Allah'ım sana şükürler olsun. Beyimizi bize bağışladın. Allah'ım.
Artuk Bey.
Yavaş beyim. Yavaş, yaram vardır, hareket etmeyesin.
Zehri Turgut'a taşıttılar. Herkes beni öldü bilecek. Yaşadığımı kimse bilmeyecek. Halimem hariç. Halimem yüklüdür. Ona uygun bir şekilde yaşadığımı söyleyesin.
Emrin olur beyim. Allah'ıma şükürler olsun ki iyi haberler bugün peşi sıra gelmiştir.
Onlar ölürken ben dirileceğim artık bey. Leş kargaları, akbabalar üstüme üşüşürken son gördükleri benim yüzüm olacak. Buradan çıkmam lazım artık bey.
Emriniz dahi sırrımızdır beyim. Seni şifa çadırına alacağım. Gün doğumuna kadar orada dinlenmen lazımdır. Gün doğumunda çıkacaksın lakin...
Kara haberi verdiğinde benim baygın olmam en iyisidir.
Bismillahirrahmanirrahim.